Bir çocuk, bir umut, bir güven, bir yol. Bir anda avuçlarından kayar gider. Sen ne olduğunu anlayamazsın. Kalbin daralır, nefesin sıkışır, zihin karanlığın en kötü ihtimallerini fısıldar. İşte o an dünyanın ağırlığı omzuna çöker. Ama bil ki, kaybolan hiçbir şey haktan uzaklaşarak kaybolmaz. Senin gözün göremez olur, senin kulağın duyamaz olur. Ama Hakk'ın koruması hiçbir zaman çekilmez. Bazen görünmez bir el tutulur bize, bazen bir turna tüyü olur rehberimiz, bazen bir ışık karanlıktan çıkış kapısını aydınlatır. Yesevi Hazretlerinin kerameti bize şunu öğretir. Korkunun en koyu anında bile koruyan bir kudret vardır. Sen yolunu kaybettiğini sandığında, aslında senin için yolu açan bir güç çoktan harekete geçmiş olabilir. Ve unutma, kayıplar bazen bulunmak için kaybolur. Kalpler bazen güçlenmek için ürperir. Kudret bazen görünmek için karanlığa izin verir. Korkma. Sen kaybetmezsin. Sen sadece görmezsin. Ama Hak görür. Hak bilir. Hak korur. Ve sen yeter ki kalbini ona teslim et. Kaybolduğunu sandığın her şey sana yeniden döner. Kaybolanı bulan, gönlü koruyan, yolu aydınlatan dua. Ey yolları şaşıranlara yön veren Rabbim! Ey karanlıkta kalan gönüllere ışık indiren, kaybolanı kaybolduğu yerden emin bir gölgeyle çıkaran Rahman! Bize kaybettiğimiz şeylerin arkasında senin koruyucu elini görmeyi nasip eyle. Korkuya kapıldığımız anlarda kalbimize sükunet ver. Kaybolduğunu sandığımız her nefesi rahmetinin izine emanet eyle.